Arkadaşlar herkese merhabalar. YakupÇınar YouTube kanalında yeni bir Galatasaray gündemi videosuyla daha karşınızdayız. Yine İstanbul'da soğuk bir sabah. Sabah düne göre biraz daha iyi gerçi. Galatasaray gündemi yine çok sıcak. Dün Fatih Hoca kendi Twitter hesabından bir paylaşım yaptı. Daha sonra da sözleşmesinin feshedildiğine dair paylaşım yaptı. Daha sonra profil fotoğrafını değiştirdi. Acaba bundan sonraki süreçte başkan mı olacak? Dün Necati'nin Fatih Hoca'nın yönetimle alakalı görüşlerini burada size dile getirmiştim. Yine dün biliyorsunuz Galatasaray'ın özellikle kale konusunda, kaleci konusunda bir girişimde bulunacağını söylemiştim. O ismi dün bazı meslektaşlarım yazdı. Onu da sizle paylaşacağım bu videoda. Özellikle Muslera'nın sözleşmesinin dondurulabileceğini ya da en azından o dönene kadar bir kiralık kaleci gündeme gelebileceğini söylemiştik. O ismin de ortaya çıkmıştı. Bu arada Galatasaray camiasında özellikle sosyal medyada çıkan spekülasyonlar var biliyorsunuz. Florya'da yaklaşık 20 bine yakın forma ve kamp malzemelerinin eksik olduğuna dair spekülasyonlar var. Bu formaların nereye gittiği, kamp malzemelerinin nerede olduğuna dair taraftarın sosyal medyadan paylaşımları vardı. Dün AbdulvahapTanrıverdi bir Space kanalında, Can Tongo bizim gazetemizin çok eski çalışanlarından bir tanesi. Can abinin Space kanalında bazı açıklamalar yaptı. Onun detaylarını konuşacağız. Bu arada dün Florya'da tek idman vardı. Saat 12'de Galatasaray Hatayspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Domenec Torrent ve futbolcular idmandan sonra da yemekte buluştu. Bu yemekle alakalı da herhangi bir fotoğraf paylaşılmadı. Dediğim gibi Galatasaray gündemi gerçekten yine çok yoğun. Bütün gelişmeleri şu anda bakıyorum. Sizlere aktarmaya çalışacağım. Hatayspor maçıyla dilerseniz başlayalım. Biliyorsunuz yakın zamanda AhmetÇalık bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Galatasaray'da yaklaşık 3 yıl forma giymişti. Bizim de kendisiyle alakalı görüştüğümüz ettiğimiz insanlar kendisiyle ilgili çok güzel şeyler söylüyordu. Gerçekten hani örnek olabilecek kapasiteye sahip bir oyuncuydu ve trafik kazasında hayatını kaybetti gencecik yaşında. Florya'da özellikle son dönemde altyapı oyuncularına en çok destek olan isimlerden bir tanesiydi AhmetÇalık. Bunu direkt altyapı oyuncularının kendileri söylüyordu. Her gördükleri yerde harçlık veriyormuş, yemek ısmarlıyormuş ve market alışverişlerini yapıyormuş. Son dönemde de Florya'da altyapıya uğrayan tek bir tane Galatasaraylı futbolcu bile yok, onu söyleyeyim.
Altyapıyı çok yakından takip ediyorum. Galatasaray'ın Hatayspor maçı öncesinde ısınmaya AhmetÇalık tişörtüyle çıkmasını bekliyorum. Galatasaray Kulübü'nden gelen bilgi bu yönde. Maçtan önce de göreceğiz zaten. Böyle bir saygıyı da hak eden bir futbolcu. Biliyorsunuz Konyaspor'un da maçı ertelenmişti Ahmet Çalık'ın vefatından sonra. Bir kez daha mekanı cennet olsun. Yakınlarına sabırlar diliyoruz AhmetÇalık için. Şimdi yardımcı konusu ne olacak? Dün Tuğberk'in olabileceğini söylemiştim. Bu ismi ilk kez ben dile getirmiştim. Ancak Tuğberk 6 vermiş olayı olmuyor arkadaşlar. Yani yardımcı teknik direktörlük için düşünülen isimdi. Spezia kulübünden izin çıkmadı. Şu anda hali hazırda orada görevi var, devam ediyor. Büyük ihtimalle sezon sonunda Galatasaray'a katılacak. Peki yardımcılar kim olacak? Şu anda iki tane yardımcısı var zaten Fatih Hoca'nın. Özür dilerim, Domenec Torrent'in. Fatih Hoca'nın gidişini unutamıyoruz açıkçası. O yüzden sürekli ağzımızda da dönüyor. Domenec Torrent'in iki tane İspanya'dan getirdiği yardımcısı var zaten. Ama bir tane Türk, bir tane de daha önce Galatasaray'da forma giymiş yabancı bir futbolcunun da olmasını bekliyoruz. Ayhan ve SabriSarıoğlu isimleri gündemde. Bu arada altyapıya da yeni bir altyapı sorumlusu atanmasını bekliyorum. Ali Yavaş, Fatih Hoca'nın en yakın olduğu isimlerden bir tanesiydi, görevinden ayrıldı. Şimdi bu forma mevzusu. Dün AbdulvahapTanrıverdi forma mevzusuyla ilgili Space kanalında açıklamalar yaptı. Çok da değerli açıklamalardı. Konuyla alakalı kulübün birkaç gün içinde resmi açıklama yapacağını söyledi. Ayrıca kendisi de yakın zamanda gazetecilerle bir kahvaltılı toplantıda bir araya gelip Galatasaray'ın son dönemdeki bütün gelişmelerini, mağazacılık konusunda yeni girişimleri olduğu bilgisi var ki yakın zamanda Galatasaray yurt dışına açılacak. Londra'da 3 tane depo kiraladığı ve özellikle ürünlerin dışarıya gönderilmesi konusunda yeni girişimler var. Bunların hepsiyle detaylı bilgiler verecek ama benim farklı kaynaklardan aldığım bilgi de şu yönde. Hani kimse tabii ki Fatih Hoca'yı zan altında bırakamaz. Bu işi kim yaptıysa bence ortaya çıkmalı. Yönetim de bununla alakalı bazı adli girişimlerde de bulundu. Bazı tutanakların, evrakların tutulduğu, denetleme raporlarının hazırlandığı ve başkana teslim edildiği, Florya'da yaşanan ayrılıkların bazılarının bu nedenle gerçekleştiği söyleniyor. Arkadaşlar olay şu: Galatasaray'ın hiçbir taraftarın ulaşamadığı kamp ürünleri bazı internet sitelerinde, ikinci el internet sitelerinde fahiş rakamlara satılıyordu. Hani isteseniz bile o ürünü alamıyorsunuz ama sadece Florya'da futbolcuların giyebildiği kamp malzemeleriydi. O yüzden değerli ürünlerde ve bu ürünlerde eksiklerin olduğu, aynı zamanda formaların eksik olduğu söyleniyor. Yakın zamanda dediğim gibi İşin adli tarafı var. O yüzden çok da kurcalamak istemiyorum açıkçası. Yakın zamanda bütün detaylarıyla ortaya çıkacak. Dün yine yayınımın başında Galatasaray'ın bir yabancı kaleci ya da Sinan Bolat'ı transfer edebileceğini söylemiştim. Bu isim Sergio Rico arkadaşlar. 28 yaşında, Paris Saint-Germain'in 3. kalecisi. Sevilla altyapısında yetişti. 2011 yılından itibaren Sevilla'da forma giydi. 3 yıl önce bir Premier Lig deneyimi var. Kiralık olarak Premier Lig'e gitmişti. Fulham forması giydi bir sezon boyunca. Yaklaşık 40 maça çıktı ve son 3 yıldır da Paris Saint-Germain'de forma giyiyor. Çok fazla forma şansı bulamıyor. O da özellikle forma giyebileceği bir takıma gitmek istiyor. 28 yaşında, 1.95 boyunda. Galatasaray bu oyuncuyu sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Sergio Rico ismi. Bir kez daha söyleyelim. 28 yaşında, 1.95 boyunda ve Galatasaray bu oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Transferle ilgili Galatasaray'ın çok fazla bütçesi yok. Yakın zamanda futbolculara bazı ödemelerin yapıldığı söyleniyor ama 3 aydır maaşlarını alamıyorlardı. UEFA'dan gelecek gelir de Mart ayında gelecek. O yüzden Galatasaray transfere çok fazla bonservis harcamayacak. Eğer harcarsa da bu bonservisi bence Solbakken için Galatasaray ayıracak. Solbakken Bodo Glimt'te oynuyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Sağ kanat oyuncusu Fatih Hoca'nın ve Galatasaray'ın scout ekibinin beğendiği isimlerden bir tanesiydi. Yönetimin bu ismi Domenec Torrent'e de önermesi bekleniyor. Dediğim gibi tek para harcayacağı oyuncu bu olur. Onun dışında Galatasaray Gedson Fernandes'i kiralayabilirse kiralayabilecek arkadaşlar ve bir tane mutlaka forvet oyuncusu alacak ve ben bu forvet oyuncusunun iyi bir forvet oyuncusu olacağını düşünüyorum. Hani Avrupa standartlarının üzerinde son vuruşu iyi, golcü bir isim Galatasaray kadrosuna katacak. Bu arada Fatih Hoca'nın gidişinin ardından futbolcuların moralleri yerine gelmiş durumda, onu söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü oyuncuların üzerinde bir çekingenlik vardı. Bir de Galatasaray'a transfer olduktan sonra bazı oyuncuların performansı gerçekten geriye gitmişti. ArdaTuran ve Kerem dışında böyle Fatih Hoca'nın gidişine çok fazla üzülen oyuncu olmadığını söyleyebilirim sizlere. Biraz da Alparslan diyebilirim. O da Fatih Hoca'ya yakın gibi gözüküyordu. Bu arada Fatih Hoca'nın ayrılığıyla alakalı bir detay var. Özellikle Giresunspor maçından sonra Başkan BurakElmas Fatih Hoca'yı arıyor. Biliyorsunuz 1-0 yenilmişti Galatasaray. Ama Fatih Hoca telefonlarını açmıyor. Böyle bir durum var. Ondan sonra iş zaten hocayı NefStadı'na çağırıyorlar. Orada hani görevden ayrılacağı, bundan sonra kendisiyle devam edilmek istenmediği, isterse Sportif AŞ'de göreve başlayabileceği söyleniyor.
Şimdi bakalım neler kaldı. Evet, Hatayspor maçında 4-2-3-1 sistemiyle oynamasını bekliyoruz Galatasaray'ın. Bu arada hem City'de hem Bayern Münih'te hem de Barcelona döneminde özellikle Guardiola'nın sisteminde hep bir sahte 9 var. Galatasaray'da da yakın zamanda yapılan antrenmanlarda böyle bir çalışma da denendiği bilgisi var. Özellikle Kerem ve BarışAlper Yılmaz'ın bu bölgede denendiğini söyleyebiliriz. Hocanın oyun sisteminde daha önce de söylemiştik. Özellikle gol yememe üzerine kurulu bir defans hattı yaratmaya çalışıyor. Kanatları çok önemsemiyor. Merkezi kapatın diyor oyuncularına ve hücumda da sahte 9'un bu sistemde önemine vurgu çekmeye çalışıyor. Onun dışında biliyorsunuz dün Fanatik gazetesinde de gündeme geldi. Trezeguet Aston Villa'da forma giyiyor. Mısırlı oyuncu. Daha önce Kasımpaşa'da forma giymişti. 10 milyon euroya transfer olmuştu. Bu isim de Galatasaray'ın gündeminde olduğu belirtiliyor. Fanatik gazetesinde de dün haberine girmiştik. Ancak menajeri William Davila. Daha önce Galatasaray'la birçok iş yapmış menajerlerden bir tanesiydi. Bu yönetim geldikten sonra özellikle kendisiyle çok fazla iş yapmamaya başladı. Onu belirtelim. Bu yönetimin de özellikle menajer Ahmet Bulut, William Davila gibi hani birçok Türk menajerle iş yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Başkan zaten transfer görüşmelerini birebir kendisi gerçekleştiriyor ve yürütüyor. Arkadaşlar, Galatasaray gündemindeki gelişmeleri bu videoda sizlere aktarmaya çalıştım. Videolarımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.